Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih, sizlerle beraber arkadaşlar kendi destemle kupa yolunda oynayacağız. Şu an on bir bin altı yüz bir kupadayız. on bir bin yedi yüzlere yakınlaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gelmeyi düşünüyorum. Bu arada ödüllerimiz böyle. Umarım hiç maç kaybetmeden kazanırım. Her neyse videomuza başlayalım arkadaşlar. Daha doğrusu maçlarımıza başlayalım. İlk rakibimizi bulduk. Kupası benden düşük. Bu demek oluyor ki anti bu arkadaş bana. Bir de on altı seviyeymiş. Ben daha on beş seviyeyim. Demek ki bunun kartları da on altı seviyedir. Bir şey atmadı. İnterneti mi gitti acaba? Allah kahretsin. Neyse dört iksir dolar umarım. dört iksir bir de olsun. Şöyle dondurma. Vay orospu. Neyse. Mega sana güveniyorum da niye atlamadın onlara? Yok. Lavukta yok yok yani bir de. Şu okları atacağım. Prens direkt vursun diye. Ve çarpma atıyor ya. Neyse biz daha fazla vurduk. Güzel. bin sekiz yüz kırk bire kadar indirdik. Lavuk iksir golemi oynuyormuş. Bir de felaket kulesi var. Bu ne saçmalık ya. Umarım farklı güçlü kartları yoktur. Mesela Mega Şövalye gibi. Mini Pekka veya Pekka gibi umarım. Zaten Valkyrie var da Valkyrie bu arada benim şeye anti. Şöyle bir dondurma. Mini Pekka hadi siktir git vur. Hadi. Yok abi onu da öyle geri çekiyor. Kule benim Mini Pekka'yı nasıl gördü ben onu anlayamadım. Şöyle bir elektro da atsak. Bundan sonra kurtuluşun yok. Of Mega'da bir... Ulan bir de Mega da varmış şerefsizde ya. on altı seviye bir de. Yok abi sonra ben bunlara sövünce hipnoz taklitçisi diyorlar yemin ediyorum ya. Prens şarjlanıp niye vurmuyorsun oğlum? Şimdi kule görecek büyük ihtimal. Sana şöyle bir okları fırlatalım. Son bir dakika kaldı. Tam onlar sağdan gelip vurabilirler. Umarım sağdan bir atak yapmaz ama havai fişekçiyle bir yine savunma yapalım ilk önce. Bir de on altı seviye. Her kartı on altı seviye. Şöyle mini Pekka. Şuna prens atalım. Oo bir beni atmadın amına koyayım. Şöyle elektro büyücü. Adamsın lan havai fişekçi. Şöyle bir mega. Eğer felaket kulesi atarsa dondurma atacağım. Ama mega at- geri zekalı bu. Vallahi geri zekalı. Oo son yirmi saniye kalmış.
<laughs> üç taş çektik lavuğa. Bu hak etti o yüzden arkadaşlar. Ona şu emojilerimi atacağım. Anlamını az çok anlamışsınızdır. Her neyse. Diğer rakibimizi bulalım. Arap geldi karşımıza. Bunun da benden kupası düşük. Bu anti olduğu anlamına geliyor. Deminki lavuk da antiydi de oynamayı bilmiyordu enayi. Hem megası var hem ondan sonra Valkür'ü var. Ondan sonra hem şeyi var. İksir golemi. Bu birazcık daha böyle sanki yetenek destesi oynuyor gibi geldi. Umarım öyledir. Abi cadı oynuyor ya. Cadı da sanki çok yetenek gerektiriyormuş gibi. Öfke atacağım bu mal mega iki saat uğraşıyor. Ya yok senin ben beni. Prens temizle onu. A- adamsın prens. Havai fişekçi vur şuna. Mal orospu çocuğu havai fişekçi. Fotoğraf çekme. Fotoğraf çekiyor, yemin ediyorum fotoğraf çekiyor. Sonra sövünce yorumda bazı arkadaşlar hipnoz özentisi falan diyorlardı. Anakoli açtı. Geri zekalı. Yine biz birazcık hasar verebilmişiz en azından da bu hasarlar hiçbir şey benim gözümde. Ha, camı kapatmayı unuttum. Dışarıdan ses geliyor şimdi. Blokçusu da var. Riskli. Oğlum bu ne lan? Ama bu ibnelik vallahi ya. Yok abi ya. Vallahi bende şans yok. Şöyle elektro büyücü atacağım. Kule onu al lan. Ha, hasar alırsın. Çok pis hasar aldık. Ana kulesi de açık. Harbi lavuk anti. Bak onu kuleye vurdurabilmek için özellikle basıyor. Biliyorum zaten enayiyi. Bir şey atmayacağım onları korumak için. Gerçi iskelet atabilir. Şöyle öfke hadi hadi. Mini Pekka bir tane vur lan. Yok ne, vuramaz ki. Keşke öfke harcamasaydık bari. Bir de evrimli havai şey havai fişekçi diyorum şey var. Cadısı var. Dondurmayı basabilirim belki. Diyeceğim o meganı senin, merak etme. Havai fişekçiyi şöyle atalım. Çok güzel. Şöyle bir dondurma atsak. Hadi hadi. Siktirin gidin. Hadi lan. Hadi.
Öfke atalım şöyle. Hadi indir onu. Abi o kadar hasarı ben boşuna almadım. Hadi. Adamsın Mega. Hasarda öne geçtik. Bu beni uğraştıracak anlaşılan. Bu lavuk beni uğraştıracak. Şöyle havai fişekçi atsak. De koruyor onu. Şöyle elektro büyücü atalım. Çok güzel. Havai fişekçi bayağı vurdu orada. Şöyle mega atalım. Unuttum bak onu. Şuna bir öfke atacağım. Çünkü kuleye vuracak yoksa. En iyisi mini Pekka atmak. Prens fazla bir işe yaramıyor. Sadece şarjlanıp vurması güçlü. Şöyle bir dondurma. Hadi hadi. Yok abi. Ne halt yiyeceğim ben şimdi. Şöyle bir mega atsak. Bunlara elektro büyücü atalım. Oradan kuleye sekseydi var ya, ölüsüne söverdim vallahi onu. Hasarda ilerideyim. Hadi hadi. Mega. Yarrak kürek bekleme. Şöyle bir dondurma. Hadi. Mini Pekka hadi. Prens sendeyiz. Koçum hadi. Biz bayağı vurduk kuleye. Şöyle bir mini Pekka'yı da şöyle atacağım. Şöyle dondurma. Sen o büyülü okçuyu bana yarrak yedirirsin. Orospu çocuğu. O değil, sol taraftan gelen yakışıklılar ne oluyor? Hayır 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 hayır. Kuleye vurma, kuleye vurma, kuleye vurma. Orospu çocuğu kuleye sıçradı oradan. Hadi dört iksir gel, dört iksir gel. Dondurma. Yok. Vallahi bunu da domalttım arkadaşlar. Hipnoz özentisi demeyin, başka bir kelime kullanamam. Domaltmadan başka. Bir de yirmi altı kupa aldık o kadar uğraşıp. Arabı da yendik arkadaşlar. Her neyse, üçüncü rakibimizi de bulalım. Tamam. Scar geldi karşımıza. Scar yara demekti bu arada. Abi şu an istediğim kartlar elimde yok. Mega var ya, elimde olsaydı şu an adamı fena baskı altına almıştım. iki nokta altı mı oynuyorsun? iki nokta altıya ben antiyim ama karşıdaki kişi iyi oynarsa anti olamayabiliyorum. Yok abi ya. Mega da son kartmış elimdeki. Klan Dioses.
Abi ben ne zaman video çekmeye başlasam yemin ediyorum internette de bir amcıklık var, sikerim böyle interneti. Ben ne zaman video çekmeye başlasam ya arkadaşlar birileri mahallede çığlık atıyor, bağırıyor. Çoluk çocuğu bağırıyor mahalledekilerin. Sanki birileri boğazlıyor bunları. Pekka oynuyormuş şerefsiz. Bir de Pekka'ya güç, güçlendirme geldi. Tamam, tüm dikkatimi siktiler yemin ediyorum ya. Tamam, tekte indirdi. Prens hadi sendeyiz. Abicim vur artık. üç bin yedi yüze kadar. Abi ben bu maçı kaybedemem. Şöyle havai fişekçi atsak ana kuleyi açmayı akıl edebilir mi acaba? Aç. Vallahi açtı şerefsiz. Öfke elimde bulunduracağım. Oğlum o da mı var lan? Neyse. Mini Pekka bir tane daha vurur dedim de ittirdi şerefsiz. Keşiş. Şimdi ben arkadaşlar sadece büyü döndüreyim en iyisi. Şöyle öfkeyi atalım. Tamam, istediğim kartlar elimde şu an. iki x'e girebilseydik bir de. Direkt Pekka'yı atıyor şerefsiz herif ya. Tamam, güzel. Ona dondurma basacağım. Şöyle bir dondurma. En arkadan Mega'yla bir çıkalım. Vay çocuğu ya. Tamam. Şöyle bir dondurma. Çok güzel. Çok güzel dedik ya, yarrak güzel. Hiç bir halt yapamıyoruz şu an. Hadi onu alın. Hadi lan. Prens. Çok güzel, bir tane vurdu. İkinciyi de vurdu. Hasarda öne geçtik. Şöyle elektro büyücü atacağım. Bir tane vuracak o. İkinciyi vur. Vurdu orospu çocuğu. bin iki yüze kadar. Oğlum bu ne kadar vuruyor lan böyle? Tamam neyse, istediğim komboyu ben yapabiliyorum ya şu an. Başka bir şey istemiyorum. Tamam şöyle direkt dondurma. Oklar. Şöyle öfke. Hadi hadi siktirin gidin. Yok yok, bunu da domalttım arkadaşlar. Oh be. Ulan kaybedeceğim zannettim maçı, çok korktum. Bundan da abi aldığım kupalar çok düşük gerçekten. yirmi altı kupa, yirmi yedi kupa, yirmi sekiz kupa falan, yirmi dokuz kupa. Bunlar ne ya? Her neyse. Son rakibimizi de bulduk. Adam klavyenin üstüne oturmuş herhalde.
Ya isminden bahsediyorum. Çok değişik bir ismi var. Direkt bununla başladı. on altı seviye bir de. Ya evrimli elektro ejderhası olmasın. Başka bir şey istemiyorum. Oğlum bir de gece cadısı var, Allah kahretsin. Abi dondurma yer birazcık erken bastık gibi geldi ama neyse. Hadi indirin şunu, indirin. Yok abi, bu bana anti. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Mini Pekka bir tane vursaydın ya. Kulenin yardımıyla beraber ikisi de inerdi zannettim de. Neyse, onlar vuracak az bir şey. Oha, dört tane şey ne? Yarasa ne? Her neyse. Soldan bir mega atalım. Ama iksirim dolunca atacağım. En azından evrimli mega geriye ittirdiği için tamam, çok güzel. Onu öyle köprüden enayi gibi basması benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Şuradan bir mini Pekka. Hadi mini Pekka hadi. Ona da tek de vurabilir misin? Yok. Çok güzel. Kuleye bile yakınlaştırmadık. Bunun arkasına da prens basacağım. Bakalım buna ne yapacağım. Oo, bir de evrimli. Abi bunlar ne biçim rakipler? Vallahi benim oynadığım desteğe laf ediliyor da. Rakiplerin oynadığı deste de çok masum sanki. Prens sendeyiz. Mega fazla bir şey yapamaz. Vallahi adamın bu kulesini söktük. Son bir dakika. Bir dakika dayanmamız lazım. Tamam, o gelsin. Elektro atacağım. Gel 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 gel. Tamam. Bu köprüden yine öyle aptal saptal şeye basacaktır. Golem basacaktır. Oo, geriden ulan tersten basmış ha. Her neyse. Güzel, sol taraftan mega ile baskı yaparız en azından. Hatta ben direkt üç taca mı oynasam? Oo, çok büyük yanlış yaptım. Ha, öyle sağdan sola çekmeye çalışacaksındır biliyorum. E son ona yıldırım attın diye ne oldu şimdi? Yok yok. Öyle bir dünya yok. Şöyle bir don... Oh, üç tacı çektim golemciye de. Beni böyle kapladın diyor. Devamını getirmeyeyim arkadaşlar, yoksa başka konulara girecek konu. İyi oldu ama buna da. Her neyse, şuradaki sandıklarımızı açalım. Bu arada yeni sandıklar geldi arkadaşlar. on bir bin beş yüz kupayı aşınca. Güzel de sandıklar açıkçası. Daha fazla ödül veriyor en azından. Mesela bin e, altın veriyordu. bin yüz altın veriyor artık bu sandıklarda.
Goblin fıçısı verdi üç tane. Şurada ödüllerimiz var. Bunları da açalım arkadaşlar sizinle beraber. Şöyle bir tek yıldızımız var. İskelet ejderhalar. Tamam. Buradaki sandıklar değişti mi? Aa, aynen değişmiş. Neyse. En son açarız arkadaşlar. Burada da bir sandığımız var. iki yıldız oldu. yüz otuz sekiz tane goblinler. Mesela burada daha az verecekti. Şu an on bir bin yedi yüz on üç kupadayız arkadaşlar. Yani bir düz hesap on iki bine üç yüz kupa kaldı. Çok iyi. üç gündür, hatta pardon dört gündür hiçbir maç kaybetmiyorum. Ee, öyle geldik buralara. Her neyse, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoda like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.